Tam dik deleceğim ha. Aha bura ortada.
Yani deliği deliği. Uzak deliği. Geldiği deliğe o geldiği.
Hangi deli?
Ortalar.
Genişleteyim mi?
Genişleteceğim.
Bravo. Onunla geniş olmasın.
Ha?
Çok zorlatma.
Tijle deneyeyim mi oluyor mu diye?
Ha?
Tiji tekrardan sokayım mı?
Sok.
Abi hep gözümü getirecek herhalde.
Esneme payı yok kendine hariç.
Biraz şey yapayım mı, çöktüreyim mi? Eğik ya. Ha?
Dur bakayım neresi?
Şu an bak bu böyle Emir'e geldi.
Demire mi?
Ha.
Az daha zorla bakalım. Yavaş yavaş.
Demire geldi. O iş olmaz. Zaten bir tane demir var.
Yavaş elini bileğini kaptır. Kaçma bak. Demirin araya geldi sana.
Tüyerine geldi.
Az üstten de var. Sapık.
Nasıl değil? Varsa
Tamam başka bir. Onun yanından der başka bir der.
bir de demir böyle mi şöyle mi?
Şimdi yatay olsa buna da denk gelirdi. Dikey o büyük ihtimalle.
Yer yer. Vurma adam.
Ver bakayım ver ver.
Her üç tane vuruyor.
Bir kaçırırsan.
Bak. Görüyor musun? Bak betona çarp. Bak.
<laughs>
<laughs> Benim telefon nereye bak. <laughs> Tamam.
Bunu atarım ha.
He?
Bunu atarım YouTube'a.
<laughs>
<laughs>
Ha. Ha bu tarafta 8'lik de var. O muydu bakayım?
Olur. <laughs> Çizgi var çünkü.
Yok orada.
Çizgi var. Bunu çizmişsin normalde onu.
Ha.
Demircinin işinde yapıyor. Yapmaz ki kimse. Sekizlik ver şimdi.
Vay.
O ne amına keserinden çakın. Onun ağzı da kötü zaten. Git bir tane daha kes onun makasını. O girmez buraya.
Aha.
Bizim makas abi asıl. Al.
Yavuz olsa derdi ki ben hiçbir yerde atmıyorum. Burada mı atacağım?
Abi al. Al bunu salacağız, al bunu.
Direkt yatırsak.
Tamam kaldır. Çal o tarafını, çal çal çal.
Baba kaç oradan.
Şimdi arkadaşlar, buradaki yıkamamdaki temel amaç o aralarda parçacıklar, talaş olsun, toprak olsun, onlar betonun iç çekirdeğini, şimdi betonun bir dış kabuğu vardır, bir de iç kabuğu vardır. Şimdi onlar hem betonun içindeki demire zarar verir, içeriye su almasını sağlar, hem de tam kaynaşmazlar. O aradaki puturcukları, tozları, bunların temizlenmesi gerekiyor ki alttaki betonun kaynayabilsin. O yüzden burayı suyla yıkadım. Sabahtan beri zaten şu kalıbı, şu karşının kalıbını çakıyoruz. Buranın yüksekliği 3 metre. Yani şu bastığımız zeminle aynı seviyede olacak. Ardından şu daha sonraki bir günde, şu an değil, şu perdenin üstünde tamamlamayı düşünüyoruz. Riskli bir yer şu an burası. Hani olabildiğince güçlendirmeye çalışıyoruz betonun patlamaması için. Düzgün bir kalıp çıkması için. O açtığımız delikler ise tayrot delikleri. Tayrotları oradan sokuyoruz. İki taraftan da sıkıştırdığımız zaman kalıbın açmasını engelleyeceğiz. Şimdi risk, biraz önce dediğim gibi riskli bir yer olduğundan dolayı olabildiğince hani deliklerden tayrot sokacağız. Mesela 1, 2, 3. 3 bağ atacağız büyük ihtimalle. Alt, orta, üst. Açmamasını hani direklerle de destekleyeceğiz, şu kenarlardan, arkadan olsun. Ne kadar desteklersek o kadar kalıbı sağlam almış olacağız. Bu videoda hani hatılla perdenin birleşim bölgesi nasıl temizlenir, ne yapılması gerekiyor, perde nasıl çakılıyor, bu dış duvarlar, bunun zemini nasıl? Mesela şu temel, bina temeli gibi bir şey yani. Bunu diğer müteahhitler hani şey yapıyor. İnce bir şey atıyorlar alta. Grobetondan daha ince. Adam onun üstüne böyle bir perde dikiyor yani. Durmaz ki o, ayakta durmaz. Perde böyle yapılıyor işte. Bir içerik çıktı. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı ve yorumlarda hani şu şöyle yapılabilir, biz bunu böyle yapıyoruz tarzında yorumlara tartışmaya açık bir şekilde mesajınızı bırakırsanız oradan da bir sohbet edebiliriz.
Görüşmek üzere.